Akpürçekli nine diyor ki, Hamsin halk takvimine göre kış günlerinin bazı bölümleri. Bu takvime göre kış 21 Aralık ile 21 Mart arasında 90 gün sürer ve Erbain ve Hamsin olarak iki farklı bölüme ayrılır. Baba, bir şey diyeyim mi? Bugün yeni ne öğrendin? Şans olarak.
Erbain ve Hamsin. Erbain rubaiden gelir. Arapça 4 demektir. Hamsin, hamse de gelir. Arapçada 5 demektir.
Baba, ben yatağıma gidiyorum. Çok yorgunum. Ben süs
<laughs> Ali Kuşçu. Robot Cezmi'nin birçok hüneri vardı. Biliyordu ki küçük Cezeri kahveye bayılırdı. Bakır cezveyi ocağa koyarken düşünmeden edemedi. Aslında makinesiz pişen kahve daha güzeldi. Kahve fincanını masaya koyarken düşündü. Acaba sorsam mı kafama takılanı? Sonra dedi ki, küçük ustam, senden bir ricam var. Nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Ali Kuşçu'yu okurken şarjım bitti. Bütün bilgi de hafızamdan silindi. Anlaşıldı dedi küçük Cezeri. Ali Kuşçu matematik ve astronomi bilginidir. Peki ona neden kuşçu diyorlar? Güzel soru Cezmi. Çünkü babası Uluğ Bey'in kuşçu başısı olmuş. Bunun için ona kuşçu diyorlar. Biliyorsun Ali Kuşçu ayın hareketlerini ilk defa bulan, sonra da onu haritalandıran bilim adamımızdır. Fatih onu İstanbul'a davet etmiş. Sahn-ı Semanı kurup ilmi orada yükseltmiştir. Bitti.
Söyleyecek bir şeyin var mı bununla ilgili?
Yani izleyicilere diyorum ki 31 Ocak için yapılmış bir okunma düzenlenmesi. Biz bunu her gün yapıyoruz. Yani burada alttaki soruları görüyoruz. Burada altta sorular var. O soruları biz şans olarak sayıyoruz. Size de sorarız belki. Siz de cevaplayabilirsiniz bunları. Hatta bununkini sorabilirim size.
Sor.
Bugün yeni ne öğrendin? Bunların cevaplarını isterseniz verebilirsiniz.
Tamam.
Yorumlara yazın. Tercih ederim. Abone olmayı unutmayın. Like atın.